Evradiye duası diye bir duayla tanıştırdı beni Fatma.
Evet.
İlk defa duydum.
Özel bir isteğimiz olduğunda, hani şimdi derler ya eş için olsun, iş için olsun, aş için olsun, her şeyde okunabilecek ve çok ağır bir duadır.
Evet.
Cenab-ı Hak bize üç şekilde cevap verir. Ya hemen cevap verir, istediğimizi verir, ya biraz bekletir, ya da bekle en güzelini vereyim der.
İnsanlara genelde ölürken nasip oluyor mu La ilahe illallah diyebilmek son sözde, son nefeste?
Bak bu çok önemlidir, abdestli emzirmek.
Hı hı. Aa,
Tabii ki abdestsiz emzirmemiş, besmelesiz bir şey vermemiş. Yani terbiye aslında anne karnında başlıyor. Mesela çocuk doğduğunda kırk gün boyunca evde Kur'an-ı Kerim dinletilmeli.
çocuğa mı dinleteceğiz?
Tabii ki bebeğe, ahlakı için çok önemlidir bu.
Bebeğe. Hı.
İsim de çok önemlidir bu arada.
Ne açıdan?
İsmiyle yaşar insan. Bir şeyi murad etme, olduysa inat etme. Haktandır o reddetme, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Herkese merhaba. on bir ayın sultanı Ramazan ayındayız ve yine yanımda çok kıymetli dostum, çok kıymetli, çok sevdiğiniz sevgili Fatma Ökmen var. Gassal Fatma Ökmen, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Hayırlı Ramazanlar.
Elhamdülillah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Senden de Allah razı olsun. Bugün yine bizi maneviyatla yıkayacaksın Allah'ın izniyle.
İnşallah elimizden geldiğince.
Ee, ben şöyle bir konu düşündüm bugün için. Şimdi geçtiğimiz günlerde sevgili anneannemin, rahmetli anneannemin e, ölüm yıl dönümüydü. E, ve hani kendisi için böyle bir dua okutmak niyetine giriştim. O sırada da Fatma ile telefonda konuşurken Fatma dedi ki ya Yasemin'cim istersen hani e, biz böyle bir şey yapabiliriz, bir dua okuyabilirim istersen dedi. Tabii ki çok sevindim, Allah razı olsun.
Amin.
Ve e, teknolojinin nimetlerinden de faydalandık tabii. Çünkü o Bilecik'te, ben İstanbul'dayım. Kendimizi sonuçta bir akşam vakti ayarladık ve Fatma bir dua okudu anneannem için. Fakat ben bugüne kadar hep böyle günlerde Yasin-i Şerif duasının okunduğunu duymuştum.
Hı hı.
Evradiye duası diye bir duayla tanıştırdı beni Fatma. İlk defa duydum.
Evet.
Bugün bu duanın benim gibi bilmeyenler varsa hani bu duanın manasını, hikmetlerini konuşmak istiyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Evradiye duası nedir? Anlamı nedir Evradiye duasının?
Öncelikle e, söylediğin gibi Yasin-i Şerif zaten Kur'an'ın kalbi biliyorsun.
Evet.
Muhakkak okunması gerekir. Biz Evradiye'ye okumadan başlamadan önce öncesinde Yasin-i Şerif okuyoruz zaten.
Hı hı.
E, Evrad-i Kudsiye duası çok kıymetli. Dediğin gibi herkes e, bilen çok ama bilmeyenler de çok fazla. Hani şimdi bebek mevlidi, işte çocuk mevlidi, yeni gelin mevlidi yaparlar ya.
Hı hı.
Mevlüt de çok güzel. Bu da peygamberimizi öven bir şiir tadında güzel bir uygulama.
Hı hı.
Ben bu Evradiye'yi duyduktan sonra çok etkilendim. Özellikle anlamını okumalarını herkese tavsiye ediyorum. Bir cüz kadar yirmi sayfa. Nakşibendi Hazretlerinin peygamberimizle mana aleminde yaptığı duadır bu.
Hı hı.
Kıymeti oldukça fazladır. Dediğim gibi anlamı zaten çok güzel. Bunu işte bebek olduğunda, e, özel bir isteğimiz olduğunda, hani şimdi derler ya eş için olsun, iş için olsun, aş için olsun, her şeyde okunabilecek.
Evet.
Bunu herkes de okuyabilir.
Hı.
Çok kıymetli bir duadır ve çok ağır bir duadır. Manası da çok ağırdır.
Hı
İçinde elif, lam, mim, ha, mimler, bunlar sırlı ayetlerdir.
hı.
Sırlı ayetlerin bulunduğu güzel, anlamlı ve ağır bir duadır.
Senin Evradiye duasıyla ilk tanışman nasıl oldu?
Ben on üç yaşında tanıştım. Ee, o zaman e, işte anlatıyorum ya, dedem benim hocam, her şeyimdi. E, o öğretti bana. E, çok önemli bir isteğim vardı. Dilek duası diye de geçer bu. Evrad-i Kudsiye duası. İşte dileğin varsa bu duayı okursun. Ama ben o zaman daha hiç bilmiyorum. Bunun e, toplanma şekli şöyle. Kur'an-ı Kerim'den seçilmiş ayetler, ismi azamlar, salavat-ı şerifelerin toplanmış halidir Evrad-i Kudsiye. Ve sırlı ayetler de vardır. Anlamını bilmediğimiz hamimler gibi. Ee, bir dileğim vardı ve bu sureyi on bir gün boyunca sabah namazından sonra üç kere okumak gerekiyordu.
Hı.
Tabii ben şimdi artık bunu ezberledim. Ezberime girdi sayılır.
Maşallah.
E, on üç yaşından beri okuyunca. E, ve ben bunu on bir gün okudum. Hem de üç kere. Sabah namazını kılıp başlıyordum. Öğlene doğru anca bitiriyordum.
Hı hı.
E, ha, isteğin oldu mu dersen yıllar sonra tabii ki, yani hiçbir dua geri çevrilmez. Cenab-ı Hak bize üç şekilde cevap verir biliyorsunuz duada. Ya hemen cevap verir, istediğimizi verir, ya biraz bekletir, ya da bekle en güzelini vereyim der. Daha bekle. Tabii biz aciz olduğumuz için bunun hikmetini anlayamıyoruz.
Evet.
Yıllar sonra anlıyoruz. Ee, o isteğim de oldu elhamdülillah. Yıllar sonra da olsa. Ee, yani o yüzden dediğim gibi çok ağır bir duadır. Herkese tavsiye ediyorum. Bir de şu var. Hani dünyalık şey, tabii biz aciz olduğumuz için dünyalık şeyi isteyeceğiz. Bu bizim e, elimizde değil. Ama Cenab-ı Hak kalplere bakıyor. Samimiyetine bakıyor.
Hı.
Öncelik Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak olmalı. Dünyalık isterken de günah bir şey istememeliyiz. Hani onun razı olmadığı bir şey istersek bu da uygun değil.
Evet.
Ya da işte ben dua ettim, işte evimde mevlüt okuttum, evradi okuttum ama duam kabul olmadı.
Hı.
Bu da hiç hoş bir şey değil. Dediğim gibi üç şekilde cevap verir ama mutlaka verir.
Evradiye'nin kelime manası nedir peki?
Evrat, evrat demek Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak demek.
Hı.
Ve belirli zamanlarda süreli bir şekilde, devamlı bir şekilde tesbih etmek, zikir etmek anlamına gelir.
Hı hı.
Çektiğimiz virtler, zikirler var ya, evradiye de Cenab-ı Hakk'a yaklaşarak onu zikretmek yani.
Evet. Ölülerimizin ardından o zaman anladığım kadarıyla Yasin-i Şerif gibi Evradiye duasını da okuyabiliriz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Hı hı. Şimdi Mevlüt diyorum ya, okuyorlar her şeyde.
Hı hı.
Mevlüt'te peygamberimizi öven, anlatan bir şiir tadında, ilahi tadında. O da çok güzel.
Evet.
Ee, ama ben Evradiye'yi tercih ediyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'den seçilmiş ayetlerin toplamı, sırlı ayetlerin toplamı, selavat-ı şerifelerin toplamı ve dediğim gibi Peygamber Efendimiz de mana aleminde Nakşibendi Hazretlerinin birlikte yaptığı duadır.
Hmm. Hı hı.
Kıymeti çok fazladır.
Mesela bazen topluluk halinde özellikle, yani daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'i dinlerken makamlı okunduğunu duyuyoruz ya.
Hı hı. Evet, evet.
Bu makamlı okumanın e, hikmeti nedir?
Şimdi şöyle, mesela Kur'an-ı Kerim'i öğrendik diyelim.
Evet.
Bir düz okumak var, bir de tecvidle okumak var. Tecvidle düzün arasında çok fark var.
Tecvid nedir?
Tecvid, e, şimdi mesela ben size şöyle örnek vereyim herkes anlasın diye.
Hı.
Kur'an-ı Kerim'de Arapçada üç tane H var. Bir yuvarlak H diyoruz, bir H diyoruz, bir de H, noktalı H.
Evet. Evet.
E, üçünün anlamı da farklı. Helak, helak etti demek. Halk, normal toplum bildiğimiz halk demek.
Evet.
Noktalı H olan halk da yarattı demek.
Hı.
Şimdi biz bunun çıkışlarını, tecvidini, mahreçlerini öğrenmezsek, halk yerine H okursak yarattı de diyeceğimize helak etti deriz.
Evet.
Yani tamamen anlam değişiyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken özellikle tecvid kurallarına uygun öğrenmeyi herkese tavsiye ediyorum.
Evradiye duasını başka ne, hangi günlerde ve ne için okuyabiliriz?
Ha, ne için? Ee, mesela her perşembe, cuma geceleri, mübarek günlerde, hani biliyorsunuz zaten büyüklerimiz Yasin-i Şerif, Tebareki, Amme bunları okuyorlar. Ee, bu mübarek gecelerde okunabilir. Çocuk mevlütlerinde, e, hayırlı bir eş istendiği zaman, e, ne bileyim işte ev istendiği zaman, e, başımıza bir felaket geldiğinde bunun kalkması için, başımıza bir musibet geldiğinde, bir şeyden korktuğumuzda ya da evlatlarımız biliyorsunuz sınava girecekleri zaman özellikle okuturuz.
Hı. Evet.
Bunlar için de okunabilir. Yani Cenab-ı Hak'tan, e, Hazreti Ömer diyor ya, her şeyi Cenab-ı Hak'tan isteyin. Ayakkabınızın bağına kadar isteyin.
Evet.
İstemek bize, vermek ona yakışır.
Evet. Peki bir şey soracağım. Şimdi mesela dualar genelde hep böyle bir şey istemek için de e, ediliyor ya.
Bu da acizliğimizi gösteriyor işte.
Ha, onu soracağım. Yani dua demek sadece Allah'tan bir şey istemek demek mi? Yani Allah'ın da bize beklenti, bizden bir beklentisi yok mu? Hani biz ona ha kulluğumuzu
Beklentisi bu işte zaten dua. Onun birliğini, onun varlığını, onun yüceliğini bize bildirmek istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de en güzel nasıl bilebiliriz bunu? Acizliğimizle, kulluğumuzla bilebiliriz.
Hı hı.
Yani bir şey istemekle.
Hı hı.
Aciziz çünkü o vermezse Kimse bize bir şey veremez, değil mi?
Hı hı. Evet.
O yüzden ondan istiyoruz her şeyi.
Evet. Kendimi de gözden geçirirken hani duaları ben ne için kullanıyorum genelde? Ne için dua ediyorum genelde? İşte bir başım sıkışmış dediğiniz gibi.
Daha çok dünyalık şey için diyelim.
Evet, evet.
Sıkışınca.
Evet. Yani mesela hani durduk yere de dua edebilmeli ya insan. Yani sadece ha, al- sadece Allah'la sohbet edebilmek, Allah'a yakın olabilmek için de dua etmeli değil ya insan.
İşte aynen doğru söylüyorsun, haklısın.
Hani biz genelde sanki çağımızda e, hep böyle bir şey istemek için dua ediyoruz, el açıyoruz.
Aynen öyle. Sıkıştığımız zaman değil mi? Normal zamanda da bunu yapmalıyız aslında.
Ha, evet.
Doğru söylüyorsun. Çok güzel bir cümle.
Hı hı. Bunu nasıl hatırlayabiliriz?
Bunu devamlı hale getirirsek, ibadetlerimizi devama yayarsak. Mesela beş vakit namazını kılan bir insan başına bir felaket gelmese de değil mi? Yine Rabbinin huzuruna çıkıyor.
Evet, evet, evet.
Yine Allah'tan istiyor. Şükrediyor.
Hı hı.
İşte bunu ibadetlerimiz noktasında kendimizi düzeltirsek zaten sıkışmadığımız zamanlarda bile sadece şükretmek için bile Rabbimize dua ettiğimizin göstergesidir aslında.
Hı hı, hı hı. Bir de mesela bir niyetin olma, olması için mesela bir duada ısrarcı olmak diye bir şey var ya hani.
Hı hı.
Yani duada ısrarcı olmak. Bazen bir duada çok ısrarcı oluyoruz.
Hı hı.
Özellikle de konu aşk meşkse sonuçta işte e, hani o duada olana kadar, oldurana kadar o duayı mesela takıntı haline getirerek hani o olsun diye isteğimiz olsun diye bazen ediyoruz.
<laughs> Evet. Evet. Olmadı diye üzülüyoruz. Evet.
Yani duada ısrarcı olmak doğru bir durum mu?
Cenab-ı Hak duada ısrar etmemizi sever. Tabii ki ısrar edeceğiz. Bunu ben de yapıyorum. Hani bazen nazlanırız. Rabbim ben istiyorum ya, onu istiyorum, bana ver. İstemek bana, vermek sana yakışır diyorsun. Bu aslında Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gidiyor.
Hmm.
Ama bir de şu var. Bir söz var biliyorsunuz. Bir şeyi murad etme, olduysa inat etme. Hak'tandır o reddetme. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Evet. Yani bu şuna da geliyor. Hani olan da bir hayır, olmayan da bin hayır.
Olmayan da bin hayır. Biz şöyle olmadığı zaman yıkılırız. Tabii dünyalık bir şey istediğimiz zaman neden olmadı, ben bunu istiyorum. Ama zaman geçtikten sonra onun hikmetini görebiliyoruz.
Hı hı.
Biz aciz olduğumuz için sadece olsun. Bir çocuğun hani markete girdiğinde anne onu istiyorum al. Ama annesi onun ona zararlı olduğunu, zarar vereceğini biliyor.
Evet.
İşte biz de öyleyiz. Biz sadece istiyoruz. Biz ben bunu istiyorum diye.
Hı hı.
Ama Cenab-ı Hak bizi yaratan, bizi bizden daha çok sevdiği için, bir şeyin bize zarar vereceğini bildiği için ya onu erteliyor ya da en güzel şekile getirip öyle sunuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama biz aciz olduğumuz için bunun hikmetini biraz geç anlıyoruz maalesef.
Evet, evet. Bir de bu külli irade, cüzi irade durumunu sanki aslında yanlış anlıyoruz gibi bir durum var. Doğru mu anlıyoruz diye sormak istiyorum ben sana.
Hı hı.
Şimdi mesela şöyle bir cümle var ya, hani bu benim çok hoşuma gidiyor. Vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi.
Evet, aynen öyle.
Ee, katılıyor musun? Yani bu doğru mu?
Kesinlikle doğru.
Hı.
Cüzi irade Bir parçası demek.
Hı hı.
Bizim kendi elimizden, yani biz elimizden geleni yapacağız, gerisini Cenab-ı Hakk'a bırakacağız. Ama tam manasıyla bırakmak gerek ve verilene de razı olmak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu külli irade, bu Cenab-ı Hakk'ın kadersel olayı.
Evet. Hı hı.
Bu tamamıdır.
Evet.
İşte bu nedir? Bize verilene razı olmak.
Hı hı.
Biz razı olmuyorsak yani layıkıyla kulluk yapmış olmuyoruz. İsyan boyutuna geliyor maalesef.
Hı hı. Olan ve olmayan her şey aslında Allah'ın külli iradesinin hükmünde.
Evet.
Ama bazen biz cüzi irademizle işte benim yüzümden şöyle oldu, senin yüzünden böyle oldu diyoruz mesela.
Bunu oldurmaya çalışıyoruz. Şöyle sebepler arıyoruz. Hı hı.
Yani o senin yüzünden böyle oldu da bile aslında belki ardında görmemiz gereken şey, değil mi?
Evet, bunu görüyoruz. Biraz geç görüyoruz ama bir de şöyle bazı görmeyen insanlar da oluyor.
Hı.
Bu da maneviyat eksikliğinden. İşte tam tevekküllü olmayanlar, tefekkür etmeyenler, işte maalesef ve maalesef diyorum, bu konuda çok şey gördüm ve yaşadığım için özellikle gençlerimiz istediği olmayınca en hep aynı örneği veriyoruz ama işte sevdiğine kavuşamadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte şu olmadı, hemen boşlukta manevi açlığı olduğu için farklı yerlere kayıyorlar.
Hı hı.
Madde bağımlılığına, kötü alışkanlıklara kayıyorlar.
Hı hı.
Bu da neden? Allah'a tam teslim olmamak, tam ona sığınmamak, manevi eksik.
Hı hı.
İşte ruhumuzu doyurmamız gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl karnımızı doyurmayınca, aç kalınca midemizden sesler geliyor, bize bağırıyor.
Hı hı.
Ruhumuz da doymadığı zaman, istediğimiz de olmayınca o anda yanlış yerlere kayabiliyoruz maalesef.
Evet. Hı hı.
Önce maneviyatımızı doyurmamız gerekiyor.
Ama bu tohumlar daha önceki yayınımızda da konuştuğumuz gibi aslında evde atılıyor.
Hı hı. Tabii, tabii ki.
Yani bizim de hani benim küçüklüğümde bilmiyorum haftada bir gün din dersi vardı ilkokulda.
Hı hı. Evet.
Ee, ama sonra evde de devam ederdi neticede.
Temel anne babadan başlar.
Hı hı.
Hatta şöyle, anne baba değil, anne karnından başlıyor aslında.
Aa.
Anne karnından başlıyor evlat terbiyesi.
Hı.
Şimdi şöyle, e, anne hamile kaldığı zaman e, Cenab-ı Hak'la meşgul olmalı. Manevi Kur'an-ı Kerim okumalı, namazlarına dikkat etmeli, yalan söylememeli özellikle.
Hı hı.
E, şimdi tam ismi aklıma gelmiyor ama bir örnek vardı. Mübarek bir zatların bir eşi hamile kaldığında canı portakal çekiyor. Komşuya gidiyor, o portakaldan suyundan içiyor habersiz bir şekilde.
Hı hı.
Sonra e, geçiyor günler, çocuğu oluyor, büyüyor. Sonra babası çok mübarekmişti bu insanın ve çok güzel yetiştirmiş gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu çocuğun bir huyu vardı. Komşuya gittiğinde bir şeyi alıp kırıyordu. Bir şeyi alıp kırıyordu.
Hı.
Sonra eve gelince komşu söyleyince baba düşünüyor. Ben bir yerde bir hata mı yaptım diyor.
Hı.
Hani bir eksiklik mi yaptım? Abdestsiz annesi emzirmemiş çocuğunu.
Hı hı.
Bak bu çok önemlidir, abdestli emzirmek.
Hı hı. Aa.
Tabii ki.
Abdestsiz emzirmemiş, besmelesiz bir şey vermemiş. Acaba nerede hata yaptım ki diye eşine soruyor.
Hı hı.
Eşine diyor hamileyken bir hata mı yaptım?
Hı hı.
O da söylüyor ben böyle böyle bir şey yapmıştım diyor.
Hı.
Sonra o komşuluğun gidip buluyorlar, onunla helalleşiyor ve o çocuk o huyundan vazgeçiyor.
Hı hı. Aa,
Yani terbiye aslında anne karnında başlıyor.
aa, çok ilginç bir şey daha söyledin tabii bu sohbetin içinde. Dedin ki abdestsiz emzirmek.
Hı hı.
Ee,
Elimizden geldiğince tabii ki. Yani bunu her an tabii ki yapamayabiliriz.
hı.
Gece uyandığında kalkıp abdest almak zor olur tabii ki ama elimizden geldiğince çok önemli bu.
Hı hı. Hı.
Çocuk terbiyesi açısından.
Abdestli.
Abdest emzirme.
Hı hı.
Ee, mesela çocuk doğduğunda, e, bunu hep arkadaşlarıma söylerim. Doğduğu gün e, bunlar e, sabi oluyor. kırk gün boyunca e, evde Kur'an-ı Kerim dinletilmeli.
Hı.
Yasin-i Şerif, Tebareke, Amme, sureler. E, bunu tabii oturup okuyamayacağımız vaktimiz olmayabilir. İnternetten, telefondan açabiliriz.
Çocuğa mı dinleteceğiz?
Tabii ki bebeğe.
Bebeğe. Hı.
Onun telefonu işte yanında evde ne varsa artık dinletir.
Hı hı.
Ahlakı için çok önemlidir bu. Güzel ahlaklı oluyor.
Aa.
Hatta arkadaşım demişti. Hocam ben dediğinizi yaptım. Mutfağa gider yemeğime başlardım. Kur'an-ı Kerim'i açardım. Kur'an-ı Kerim bittiğinde ağlamaya başlardı.
Ay.
Sonra gelirdim tekrar açardım. Tekrar dinlemeye başlardı ve susardı çocuk. Güzel ahlaklı olmasına sebeptir.
Aa. Aa, peki bu bunlar bütün bunlar bütün bu güzel e, öğretiler diyeyim. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bilgiler mi?
Büyüklerimizden, hocalarımızdan duyduğumuz şeyler.
Hı.
Kur'an-ı Kerim'de her şey birebir yazmaz.
Hı. Çok güzel ama ilk defa duyuyorum ben bunu. E, çünkü şimdi mesela o psikoloji bilgileriyle de örtüşüyor. Neticede daha anne karnında başlıyor bazı e, hisler, duygular, aktarımlar diyeyim.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani annenin hormonları.
Hı hı. Anne ne hissediyorsa çocuğa geçtiği için manevi anlamda ne kadar huzurluysa, kalbi Cenab-ı Hakk'a yakınsa doğal olarak çocuğunki de yakın oluyor.
Evet. Hı hı. Evet ve e, doğduğunda da yani inanılmaz gerçekten tüylerim diken diken oldu. kırk gün boyunca belki daha sonrasında da hatta değil mi?
Hı hı. Tabii ki.
Bebeğin yanına Kur'an-ı Kerim açıyoruz.
Hı hı, dinliyoruz.
Ninni gibi bir yandan.
Ee, bir de ilk sözümüz hani hep çocuğa konuş altı aylık yedi aylıkken konuşmaya başlar ya işte anne de baba de.
Evet.
İlk Allah dedirtmeliyiz. Hatta la ilahe illallah. Ve dikkat ederseniz la ilahe illallah derken ağzımız hiç kapanmıyor.
La ilahe illallah. Evet.
Değil mi? Neden?
Evet. Neden?
Cenab-ı Hak ölüm anında kolaylık olsun diye. Hani ölüm anı zor bir an.
Aa,
En kolay söyleyebileceğimiz şey. La ilahe illallah.
aa.
Ve çocuklara diyor, bebeklere ilk sözü Allah lafzı olursa son nefesinde de inşallah Rabbim ona onu nasip eder diyor.
Ne güzel bilgi gerçekten. Çünkü şimdi görüyorum tabii bir hevesle e, anneler işte anne desin, işte babalar baba desin, işte ha teyze hala te, hala desin, teyze desin diye yarış halindeler.
Evet, <laughs> baba desin. Ama ilk lafzı, evet. Evet.
Ama gerçekten çok güzel bir bilgi.
Ve kolaylık. La ilahe illallah.
Hmm, evet.
Dudaklarımız kapanmıyor.
Aa,
Eğer ilk lafzı bu olursa Cenab-ı Hak emin olsunlar. Ben de bütün kalbimle inanıyorum yani. Son sözü de la ilahe illallah olur.
aa, yani Allah'tan başka ilah yoktur.
Öyle alıştıralım inşallah. Yok.
La ilahe illallah'ın hem de manası gereği de zaten teslimiyet anında çok önemli bir söz, son söz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ee, gerçekten. Peki e, yani böyle sen sonuçta gassallık mesleğini icra ediyorsun. Her gün e, cenazeler yıkıyorsun.
Evet.
Ondan sonra bu son cümle, son anlar, yani hani neler duyuyorsundur kim bilir.
Hı hı. Evet.
Yani değil mi?
<laughs> Duyuyorum.
Yani insanlara genelde ölürken nasip oluyor mu la ilahe illallah diyebilmek son sözde, son nefeste?
Yani yakınlarından duyduğum kadarıyla tabii onlar benimle dertleşiyorlar.
Hı. Evet.
Bazen farklı şeylerle karşılaşınca ben soru sorma gereği duyuyorum.
Hı hı.
Bazen çok nurani, gülümseyen her şekilde geldiği için genelde yüzde yetmişi diyelim elhamdülillah hep söylediklerini duyuyorum.
Hı hı. Hı.
Son sözü buydu.
Evet.
La ilahe illallah'tı.
Evet.
Ya da onlar hafif fısıltıyla biliyorsunuz e, daha sekerat halindeyken bizim yapmamız gerekenler, hani daha öncesindeki videolarımızda anlatmıştık. Sekerat halinde, yani ölüm anında bizim yapmamız gereken neydi?
Neydi?
Ee, yanına yaklaşıp onu zorlamadan hafifçe kulağına la ilahe illallah fısıldayarak söyletebilmekti.
Hı hı.
Ama zorlamadan. Ve e, cenaze yakınlarından duyuyorum, çok şükür çoğu da söylüyormuş. Rabbim nasip ediyor yani.
Hı hı.
Nasıl yaşarsak öyle de ölüyoruz.
Evet, evet. Peki bir bebek doğduğunda kulağına ilk söylenen cümle ne olmalı?
Ezan okunuyor zaten.
Evet.
Ezan. Ezan-ı Muhammedi.
Öyle bilirim ben.
Evet, ezan-ı Muhammedi ve ismi.
Evet. Hı hı.
İsim de çok önemlidir bu arada.
Ne açıdan?
Her açıdan, mana açısından, manevi açıdan ve maddi açıdan ismiyle yaşar insan.
Ben de bunu hep söylerim de hani ben bunu kendimce söylediğimi sanırdım.
Hayır, hayır. Kur'an-ı Kerim'de geçen özellikle isimler konulmalı tabii mana anlamında.
Hı.
Ama geçmeyen de anlamı güzelse tabii ki. Çünkü Kur'an'da her geçen isimde konulmaz. Onun bir listesi vardı.
Ha, onu soracağım.
Ben işte hepsini tam bilemiyorum ama listesi var.
Evet. Şimdi şöyle, e, şimdi bazen evet böyle ecrin falan gibi hani Kur'an-ı Kerim'de geçen
Hayır. Surenin bir şeyini almış, bunu isim diyor.
kelimesini
Yani bu, bu doğru değil. Koyun, e, anlamı çünkü kötü.
ha evet.
Hı hı. E, klasik olarak tabii Fatma, Ayşe, Hatice, bunlar çok güzel isimler ama farklı isimlerde anlamı güzelse konulabilir. Çünkü gerçekten o insan o ismin anlamını taşıyor.
Hı
Manasını yaşıyor.
Evet.
E biliyorsunuz ahirette de ismiyle çağrılacak. İsmi güzelse ona ahirette bile faydası var.
Evet. Bunlar hep yine Kur'an-ı Kerim'in bilgileri değil mi?
Hı hı. Tabii ki tabii ki.
Evet. Ama yani isim seçerken böyle o zaman hani böyle internet sitelerinde şey oluyor.
Çok dikkat etmeliyiz. Hı.
Kur'an-ı Kerim'de geçen güzel kelimeler.
Yok. Onu güvendiğimiz, bildiğimiz birilerine sorarak yaparsak.
Ha.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hani bir Kur'an, bir surenin bir e, parçasını alıp bunu isim diye de koyabiliyoruz.
Evet.
Ama o bütün olarak bir anlam taşıyor aslında.
Hı hı.
Ondan bir kelimesini çıkarınca anlam değiştiği için hani güvendiğimiz, bildiğimiz kişilere sorup koymalıyız.
Hı hı.
Her şeyde konulmaz yani.
Hı hı. Hı.
Anlamının da güzel olması lazım.
Hı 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 hı. Peki şunu da duyuyorum, onu da sormak istiyorum sana. Mesela işte böyle çok güçlü isimler, işte Ömer, Muhammed gibi güçlü isimler de konulduğu zaman mesela diyelim ki biriyle tartışıyor kişi.
Hı hı. Çok ağır isimler, evet. Hı hı.
O kişi de o kişi hakkında mesela kötü cümleler kurabiliyor.
Evet, evet. Çok uygun değil aslında.
Aa,
Özellikle Peygamber Efendimizin ismini çok ağır, mana anlamında da maddi çok ağır olduğu için yani ya hiç o insana hani hakaret etmeyeceksin ya da koymayacaksın.
yani evet.
Onun ağırlığı çok önemli. Bazen Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden koyanlar da var.
Nasıl yani?
Ee, Vahit örneğin.
Aa, doğru, Kadir.
Vahit, <laughs> bu arada abimin ismi. Mesela Vahit. Bir tek demek ve anlamına bakar mısın?
Oo, aa.
Bir tek. Buna nasıl konu?
Veya Vahide dişisi. Evet.
Evet, buna nasıl diyebiliriz? Abdülvahid. Allah'ın kulu gibi. Hani Abdullah Allah'ın kulu ya.
Aa, ha.
Abdülvahid de. Buna ek getirebiliriz. Aslında çok uygun değil Cenab-ı Hakk'ın ismini koymakta.
Hı hı. Hı hı. Aa, yine böyle harika bilgiler verdin gerçekten. Kim bu güzelliklerle tanışmak istiyorsa lütfen Fatma'ya ulaşsın. Yine maneviyatınla yıkadın bizi. Ne güzel.
İnşallah.
Ee,
Kalplere dokunabildiysek ne mutlu bize. Bir nebze olsun faydamız olduysa ne mutlu bize.
valla valla bana çok oluyor. Ben biliyorum ki izleyenlerimizden de çok faydalananlar var. İyi ki varsın, iyi ki tanıştık.
Allah razı olsun ben de.
Yani Allah Rabbim gönlüne göre versin inşallah.
Amin. Cümlemizin dünyada ahirette iyilik versin diyelim.
İnşallah Ramazan boyunca da sohbetlerimiz devam edecek. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Amin. Amin cümlemize, bütün mümin kardeşlerimize de hayırlı Ramazanlar diliyorum.